Yaşın kaç senin ya? Lan ya. senin amcan yaşındayım ben. <laughs> İçinden geçeni sana söyleyeyim mi sana? Şimdi iki tane sorunlu tablaka çekip kayıtmak istiyorum. Rahat, Neden? Özür baba ne diyeceğiz biz şimdi? Ben de motoru seviyorum. Anladım. İyisin, yakışıklısın, karizmatiksin. Motorun havalı, sen havalısın ama Özür ne yapacağız yavrum? Bu ne işe yarıyor biliyor musun sen? Cesedin bozulmasın diye. Yoksa ölmeni engellemiyor yani. Anlatma istediğimi anlıyoruz bunları. Ceza için değil, ailen için. Annen, baban, karsan, hanımefendi, ne bileyim yoksa da yap bir tane kendine. Onlar Çiğ Yaşar. Telefoncumda, gözü sallayacak biraz. Ben de bir gün için izleyeceğim ama özür dilerim. Olay şöyle gerçekleşti. Ben e, Samsun Karayolları'nda biraz hızlı gidiyordum. Aslında biraz değil, bayağı hızlı gidiyordum. Hani e, haddinden fazla. Sanırım arkamda bir sivil polis vardı, bir de trafik polisi vardı. Onlar fark etmiş olacaklar ki bir sonraki ışıkta. Ben tabii her şeyden habersizim, hiç arkama falan bakmadım tek, takip edildiğim farkında değildim. Işıklarda önümü kestiler. Önce bir trafik polisi, motorlu bir trafik polisiydi. Daha sonrasında bir sivil araç geldi. Ben hani daha hani, anlayamadım, gerçekten korktum o anda. Ondan sonra işte. E, kontağı kapatmamı söyledi sağa çektim sola çektim daha sonrasında e, işte bana yaptığım şeyleri teker teker söyledi aslında videoda o kısımlar yok ama işte hani yaptığım ihlallerden falan bahsettiler ondan sonra sivil polis ekibi gitti biz trafik polisiyle böyle e, nasıl söyleyeyim bir baba gibi bana böyle öğütler verdi gerçekten o anda e, ben hani gözy gözyaşlarımı tutamadım gerçekten duygusallaştım. Daha sonrasında e, videoyu işte paylaştım, ondan sonra video bir anda milyonlarca, milyonlar izlenmeye başladı. Daha sonrasındaki tepkiler hep olumluydu zaten, özellikle trafik polisi abimizle alakalı olanlar. Bana daha çok işte dikkatli olmalısın, işte ailen var vesaire bu tür yorumlar gelirken işte e, polis abimize gerçekten güzel, olumlu e, geri dönüşler oldu, yorumlar oldu. Buradan kendisine çok teşekkür ederim bana bu şekilde yaklaştığı için. Normalde hani e, trafik polisleri motorcular için, biz motorcular için biraz daha böyle e, fobi gibi oluyor. Böyle korkuyoruz onlardan. Çünkü böyle motorun üzerine bindiğimiz zaman gerçekten hani e, bir farklı bir hayat var burada. Hani motor sürmeyen anlayamaz bunu ama ne kadar da işte sevdiğimiz var yavaş süreceğiz desek de bazen böyle... E, çok gaza geliyoruz açıkçası doğrusunu söylemek gerekirse. Peki bundan sonrası için ne düşünüyorsun? Bundan sonrası için tabii ki e, bu önerileri dikkate alacağım. Muhakkak çünkü gerçekten benim için de çok değerli sözlerdi. Bundan sonra daha dikkatli olmaya çalışacağım. Aynı zamanda motorcu diğer motorcu arkadaşlarım için de e, şunu söylemek istiyorum. Benim bir mottom vardır. E, sakin kal ve devam et diye. Ben aslında hep bu şekilde bir sürücü olmaya çalışıyorum. Çünkü trafikte herkes çok agresif. Ee, bu noktada işte önemli olanın eve e, sağlıklı bir şekilde geri dönmek olduğuna inanıyorum. O yüzden lütfen çok hızlı yapmayın. Arkanızdakileri düşünün ya da diğer insanları düşünün. En azından kendinizi düşünmüyorsanız bile. Başkalarının hayatlarını tehlikeye atmaya hakkımız yok arkadaşlar. Görüşmek üzere.